Gondol var. Dönme dolap var. Çok güzel. Gülen yüz ters kalmış yalnız. Ya dedim bu benim. Kanguru gibi Emircan varabilirsin. Takla atabilirsin. Takla atabilirsin. Şey yapsa. Aa ne güzel takla attı. Maskeli çocuk. Bana doğru bakarak zıplasana, fotoğraf alacağım. Ellerini ayaklarını açarak ama. Böyle çarpı yap ellerini ayaklarını. Heh. Bir daha. Bana bakarak. <laughs> Çok komik. En yükseğe yap. Çarpı yapsana. Şuraya. Maskeli çocuk. Maskeli çocuk, seni ittireceğim. <laughs> Şimdi seni asılacağım buradan. <laughs> Hani böyle zıplıyordun, oturuyordun, kalkıyordun ya, öyle yapsana. Oturarak zıplıyordun. Kalkıyordun. Aman çarpışmayın. Evet. Tren süren şoföre ne denir? Makinist. Hadi sür bakalım treni. Çuf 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 çuf. Şu an makinist oldu maskeli çocuk, bakın. <laughs> Kaç tane vagon var? One, two, three, four. Yellow, blue, pink, red.
Yellow.
Yellow. What color is it?
Blue.
Blue. What color is it?
Pink.
Pink. What color is it?
Red.
Red. Bin bakalım red train. <laughs> Bindiğimde böyle atlayamamıştım. Allah! <laughs> Son anda inmek istedim. Şu an yarış yapıyoruz maskeli çocuk ablasına karşı. Şu an ben maviyim. Maskeli çocuk kırmızı. <laughs> Hadi biraz daha hızlı.
Ay dur ama dur be.
Durdum ama durursam kapanabilir ekran. Bike. <laughs> Hile yapıyorsun. Evet, mavi solladı bile. Her an her şey değişebilir ama. Hadi bakalım. Yetişiyor musun bana? Biraz daha hızlı yapman lazım. Hadi yavaşladım ben. kırk iki, kırk üç. Ne oldu? Aa. Ha, ben kazanmışım, o yüzden bitmiş. Çak dostum.